Arkadaşlar bugün sizlere Valorant'ta dörde üç ekran nasıl yapılır ona göstereceğim. Özel çözünürlükler için. Öncelikle buranın yüzde yüz pencere tam ekran olması gerekiyor. Oyuna girdiniz ya, pencereli tam ekran yapın önce. Sonra buraya gelip görüntü ayarı yazın. Görüntü ayarı yazdıktan sonra bak şurada çıkan özelliklerden özellikle bin iki yüz seksen, bin dört yüz kırk, bin altı yüz dokuz ya da size daha yüksek varsa daha yüksek de olabilir. on altıya on ve on altıya dokuz ekranlardan birini kullanıyorsunuz. İkisinden birini kullandıktan sonra oyuna giriyorsunuz ve bunu, e, hiç değiştirmeden, e, ben değiştireyim bir dakika mesela. Şöyle size göstereyim hatta. Ve öncelikle bin iki yüz, e, bin iki yüz seksen sekiz yüz yaptım. Gördüğünüz gibi böyle. Bunu pencere tam ekran yapıyorum. bin iki yüz seksene sekiz yüz iken. Sonra almak istediğiniz dörde üç ekran. Genellikle bin iki yüz seksen dokuz altmışta çalışıyor. Diğerlerinde denedim ama olmadı. bin iki yüz seksen dokuz altmış yaptım. Gördüğünüz gibi bura böyle oldu ya. Sonra arkadaşlar oyna sekmesinden alıştırma deyip poligona giriyoruz en başta bir kere. Bekliyorum. Evet, şu an poligona girdik. Gördüğünüz gibi üstte ve altta siyah barlar olmadı. Direkt şurada doldur olarak gözüküyor. Arkadaşlar bak bunu, e, pencere tam ekranda kullanmanız gerekiyor. Yani isterseniz tam ekran yapamıyorsunuz. Çünkü bu sekmeler kapanıyor, haberiniz olsun. Sonra poligona, e, mecbur girmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Sonra çıkın. Sonra size bir oyunda göstereyim mesela. Girelim bir oyuna.
Yollarını göstereceğim. Öncelikle şuraya yüzde local app data yüzde yazıyoruz. Buradan gelen yere en aşağıda Valorant Saved Config. Burada sizde genellikle bir tane var. Bende çok fazla var. <laughs> Hangisi olduğunu ben de bilmiyorum şu an kendi hesabımın. Bir tanesine giriyorsunuz. Mesela girdim bir tanesine. Game User Settings'e kadar giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bak şurada yüz yazıyor ya. Bu yüzü ister yetmiş beş yapın. yetmiş beş ile yüz arasında bir değer yapabilirsiniz. Gerçekten F P S'inizde artma hissedeceksiniz. Şu üç, üç bunları da düşürebilirsiniz. Ama fazla düşürmeyin. Hani şey yapmasın. Bunları da biraz düşürebilirsiniz. Haberiniz olsun. Sonra başka burada anlatabilecek bir şey yok. Sonra size bir de şeyi göstereyim. A M D için, e, ekran F P S arttırma yollarını. Arkadaşlar buradan direkt geliyorsunuz ya, şu ayarlara tıklayın. Ekran kartları. Buradan direkt e-sports'u seçebilirsiniz. Direkt yani gerçekten direkt F P S'inizde artma hissedersiniz. Gerçekten F P S'inizde artma hissedersiniz. Sonra buraya gü-, güç uyku seçeneklerine tıklayın. Buradan ek güç ayarları. Ek güç ayarları geldikten sonra şurada yüksek performansa tıklayabilirsiniz ama bu biraz elektrik faturalarına yansır, haberiniz olsun. Elektrik fatura, eğer öyle bir şey istemiyorsanız dengeli önerilen diye diyebilirsiniz. Eğer bu yüksek performans burada görünmezse buradadır. Bakın şurada şey var. Buna tıklayarak da gelebilirsiniz. Ayrıyeten A M D için bir de hani, e, dijital Vibrance açmayı göstereceğim. Şuradan ekrana tıklayın. Tekrar ayarlar, ekran. Burada doygunluğu iki yüz yapıyorsunuz. Yani full'e çekiyorsunuz. Yani isterseniz azaltabilirsiniz. Kontrastı iki yüz'e de kullanabilirsiniz. yüz otuz altı ben biraz gözüme şeye iyi gelmedi hani. Gözüm ağrıdı. Ben de o yüzden yüz otuz altıya çektim. yüz otuz altıda da kullanabilirsiniz. Bunlarla oynamanıza fazla t-, yani gerek yok. Çünkü zaten oyunun renklerini değiştiriyor. Parlaklık da çok saçma bence. Yani sol ele almak için ayarlara giriyorsunuz. Genele giriyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz. Şurada direkt birinci şahıs el kullanımı. Bunu sağ sol istediğiniz yere alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Beğenmeyi unutmayın. İyi günler.